Merhaba arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Güzel ve bereketli bir haftayı umarım geride bırakmışsınızdır. Bu önümüzdeki iki gün boyunca da evde e, borsa olsun, diğer konular olsun kendinize eğitme ve dinlenme fırsatı bulursunuz inşallah. Geçen hafta Petkim videolarımız oldukça ilgi gördüğü için e, devamında Petkim'in son durumuyla alakalı yine kısa bir video paylaşmak istedim. Şimdi e, tabii ki Petkim yaptığı iki tane güzel e, tavan sonrasında bir düzeltme eğilimi içerisine girmiş durumda. Daha önce bizim belirtmiş olduğumuz iki tavan sonrasında bir düzeltme ile birlikte e, yoluna yatayda devam eden bir alan ve bu alan içerisinde oluşturduğu bir takozu e, yukarı kırması sonucu şu alanda. Tabii ki bu alanın yaklaşık üç ay civarı sürdüğünü hatırlatmakta fayda var. E, bu noktada yukarı kırılımdan sonra gelen alımlarla sert yukarı hacimli bir e, süreç başladı. E, bu sürecin ardından iki gündür hatta üç gündür gelen satış baskılarına direnmeye çalışan bir e, Petkim hissesi görüyoruz. E, bu direnci e, korumaya devam edebilecek mi? E, zira endeksin de pozitif olarak kalabiliyor olması e, hisse için oldukça önemli. Bu noktada şöyle bir alan e, oluşturmaya çalışırsak öncelikle e, ortalamalar bazında hisseyi değerlendirmeye aldığımızda günlük periyotta e, hissenin durumunu bir inceleyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, şöyle yapayım bir saniye. Evet. Şu şekilde baktığımızda arkadaşlar beş ve on günlük ortalamaların üzerinde ilerlemeye çalışan bir hissemiz var. Özellikle beş günlük ortalamamız dört yetmiş dört ve dört altmış altında on günlük ortalamamız. Daha öncesinde biliyorsunuz ben hep sıkça bahsediyorum. E M A elli beşten çokça uzaklaşan hisse genelde bir düzeltme eğilimi içerisine giriyor. Şimdi burada e, tavan serilerini yapan birçok e, spek hisse gibi Petkim'de hareket beklemek e, biraz e, fazla hayalperest bir düşünce olur. Zira e, Petkim'in tahtası e, oldukça kalın, yaklaşık üç yüz seksen küsür milyon lotla e, gün çeviren bir e, tahtadan bahsediyoruz. O yüzden öyle üç beş milyonluk bir e, tahtayla E, hareket eden, tavan tavan giden bir hisse olmadığı için e, düzeltmeleri de e, aynı şekilde yukarı yönlü ilerlemeleri de sindire sindire olmak zorunda. E, bu noktada e, Petkim hissesinde ortalamaların yavaş yavaş kendisini yukarı doğru çekmeye çalışacağını, eğer endeksin de bir endeksin bir negatif sert düzeltme eğilimi içerisinde olması halinde e, tabii ki bu hissenin de kendisini e, bu şekilde düzelteceğini söyleyebiliriz. E, genel manada e, baktığımızda şu bölgede bir gap bırakmıştı yatayda. Şu kısımda şöyle baktığımızda işte ilk tavanı kapanışı dört altmış dörttü. Ertesi günün açılışı dört yetmiş yedi. İşte burayı görmeye çalışan bir eğilim içerisinde diyebiliriz. Şu an için bugün en düşük dört yetmiş ikiyi görmüş. Daha önceki günde dört yetmiş görmüş. Buna rağmen dayanmaya çalışıyor. Hemen hemen bu gapı almış gibi gözükmekte. Bu süreçte devamı halinde özellikle E M A on ve on günlük ortalamanın üzerinde kaldığı sürece her türlü düzeltmeyi yapabilir. Sıkıntı yok. Eğer ki dört altmış altına sarkmalar halinde ise yani E M A elli beşe kadar, hatta arada E M A yirmi bir de olabilir, onu da koyabiliriz. Hemen şu şekilde kısaca bir e, şu E M A beşi yirmi bir yaparak desteği neresi olur onu görmek için bir E M A yirmi bir atalım bakalım ne yapacak. Evet, dört altmış altında dört otuz beş E M A yirmi bir desteği var. Daha aşağıda ise üç doksan dokuz desteği var. Fakat bizim burada bir sınırımızda dört on birde daha önceki takoz direncimiz var destek olarak. Bu noktaları arkadaşlar bakın ekranın sağ kısmında görebiliyorsunuz. Destek olarak takip edebilirsiniz. Tabii bizim bir diğer destek seviyelerimiz de her zamanki gibi haftalık pivot değerleri. Bu görsel anlamda alışılması için özellikle söylüyorum. Yani haftalık pivot değerinin üzerindeki hisselerin hareketlerini arkadaşlar takip edin. Yani bu noktada şu turuncu olan ortalama merdiven şeklinde devam eden bizim haftalık ortalamalarımız. Bu ortalamanın üzerinde hisse fiyatı durduğu sürece hissenin trendi yukarı yönlü ilerlemeye çalışacaktır. E, haftalık ortalamanın altında ise e, trendi bozup aşağı yönlü bir e, düşüş trendine girebilir, düzeltme yapabilir. Bu destek ve direnç alanlarını bu şekilde takip etmenizde fayda var. Ekranın sağ kısmında gördüğünüz üzere e, zirvelerde ve aşağıda destek direnç noktaları haftalık olarak e, gözüktüğü gibi eğer isterseniz yine bu noktada günlük pivot noktalarını da açarak destek direnç noktalarını belirleyebilirsiniz.
Bu gayet basit olarak kullanılabilen sistemlerden muhakkak e, faydalanmak gerektiğini düşünüyorum. E, bence çok işe yaradığını düşünüyorum. Yani yakın destek amaçlı günlüğü e, daha geniş kapsamda zirveleri ve destekleri takip etmek için haftalık pivot değerlerini kullanmaya alışırsanız e, birçok hissede e, güzel marjlar elde edebilirsiniz. E, önünüzü daha rahat görebilirsiniz. Bu noktada e, özellikle geri çekilmelerdeki destek seviyelerinin iyi çalıştığını söyleyebiliriz. Hele ki şöyle bir pozisyonda saatlik olarak da bakarsak, biliyorsunuz ben genel manada Hull sistemi de saatlik bakıyoruz. Şimdi mesela saatlik periyotta da günlük ortalamanın e, pivot değerinin ne kadar güzel çalıştığını sizler de görebilirsiniz. Basit olarak hani günlük ortalamanın üzerinde hissede pozisyon alıp altındaki kapanışlarda stop olduğunuzda işte sizi nerelere kadar getirebildiğini görüyorsunuz. Yani bu noktada şu bölgede bir alış yaptığınızı farz edersek dört otuzdan sizi zirveye kadar götürüyor. Stop seviyenizi ise işte bu dört doksan üç gibi bir yerden yaptırıyor. Ve sonrasında bir dahaki al sinyalini oluşturduğu yerde dört yetmiş yedilerde. Hani bu şekilde en basitiyle takip etmenizde fayda olduğunu söyleyebiliriz. Ee, daha sonrasında e, tabii ki her zaman bizim bahsettiğimiz e, Hull sistemimiz var. Hull sistemle de detaylı bir şekilde bakacak olduğumuzda e, pivotlara uyarlı bir şekilde o da dört otuzlarda al sinyali üretip dört doksan dörtlerde bir sat sinyali mi ürettikten sonra yataya saran hissede bir tekrar e, hazırlık bölgesi, daha sonrasında bir al, al sinyali üretilmiş. E, fakat Hull yüzün altında kaldığı için burada bir e, şey var, sorun var. Yani Hull yüz güçlü bir direnç. Bu direncin tekrar yukarı yönüne aşılması biraz vakit alabilir. E, bu noktada sakin kalıp hani pozisyonda olanlar e, yakın stoplu. Nedir yakın stop? İşte dört yetmiş mesela Hull ellinin üzerinde kaldığı sürece sıkıntı yok, yok deyip devam edebilir. E, dört doksan altı bir test edilip tekrar geri çekilme yaşanabilir. Tabii e, süreç yataya doğru sağ, e, devam ettikçe Hull yüzde aşağı doğru sarkmalarına devam ederek e, bu bölgeye yaklaşacak ve bir sıkışma alanı oluşturacaktır. Bu sıkışma alanı içerisinde hareketlerini takip ederek e, en yakın şekilde e, iz süren stop da kullanabilirsiniz. Bunları göz ardı etmeden faydalanmakta yarar var. Osilatörlerimiz ne alemde diye baktığımızda şu şekilde hemen Evet, R S I'nin elli altına sarktığını, kendi ortalamasının altında kaldığını, o da yatay bir e, seyir izlediğini söylerken onun yanında e, bizim web trendimizde e, tekrar aşağı yönlü bir e, trend değişikliğinden biraz bahseder gibi olmuş. Ama U sistemde de al sinyali üretilmiş durumda. Dediğim gibi şu an için saatlik periyotta baktığımız zaman e, dört yetmiş dört üzerinde durduğu sürece e, hissede e, fiyatsal olarak bir sorun gözükmüyor. Aşağı kırılımlarda destek noktalarını e, demin de bahsettiğim gibi bu şekilde e, dört yetmiş dört altındaki kırılımlarda dört elli dokuz, dört kırk dokuz, dört kırk iki destek noktaları olarak karşımıza çıkacaktır. Yukarı yönlü ise e, hedeflerde ise dört doksan üç, dört doksan altı, beş ve beş on günlük pivot değerlerimiz. Haftalık pivot değerlerine eğer bakmak istersek şu şekilde hemen bir açalım. Haftalık pivot değerlerimiz ise şu an R bir seviyesi hemen altında kalan hisse fiyatımız dört seksen üçlerde. beş sıfır bir ve beş otuz beş R üç direncimiz olarak karşımıza çıkıyor. Geri çekilmelerde yine aşağı bölümde dört elli yedi, dört kırk dokuz haftalık pivot değerimiz. Güçlü destek nokta alanı dört kırk iki ile dört elli yedi aralığı diyebiliriz. Şu bölgede oluşan e, bizim C P R alanı dediğimiz e, eflatun ve mavi, ortada turuncu haftalık pivot değeri. Buradaki e, merkezi pivot alanı diyebiliriz bu alana. Bu alanın içerisinde e, güçlü bir destek noktası oluşturmaya çalışacağını düşünüyorum. E, zira önümüzdeki haftanın pivot değeri de zaten haftalık pivot değeri de şu anki mevcut fiyatlarına yakın fiyatlar olacağını tahmin ediyorum. Çünkü haftanın tamamını mevcut pivotun üzerinde geçirdiği için e, muhtemelen dört yetmişli dört yetmişlerin üzerinde bir haftalık pivot değerimiz oluşacaktır. E, bu şekilde e, hisseyi takip edebiliriz. Şimdi hissenin e, ortalamalar, saatlik ortalamalarda da bir görüntüsüne bakmak istersek eğer, burada da bu şekilde bakın sıralı dizilmiş bir şekilde e, E M A ortalamalarımız çıkıyor. E, yakın planda baktığımızda ise özellikle E M A elli beşin e, destek noktasında birkaç defa test edilip kırılmadığını görüyoruz şu an için. E, bu noktada E M A elli beşin şurada bir yaklaşım olmuş. Sonra Buradan bir tepki gelmiş. Tekrar beş günlüğün on günlüğün üzerine atılmış. Burada düzeltme gelmiş. Tekrar burada bir ihlal söz konusu olunca hemen peşine hacim gelerek tekrar yukarı bir ivmelenme kazanılmış. Yani E M A elli beşin burada güçlü bir şekilde saatlik periyotta dört yetmiş beş şu an için tutmaya çalıştığını görüyoruz. E M A yetmiş beşin bakalım hisseyi daha ne kadar daha tutabileceğini hep beraber izleyip göreceğiz. Bu noktada geriye sarkmalarda yine yakın destek noktaları olarak dört altmış beş, dört elli, dört otuz sekiz ve dört otuz ikilerin destek olarak çalışabileceğini söyleyebiliriz. Bunlardan birini kendinize stop seviyesi olarak belirleyebilirsiniz. Evet, biraz kısa dedik ama uzun bir video oldu. Umarım canınızı sıkmamışızdır. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Hafta içi, hafta sonu içinde bol istirahatli, güzel bilgiler edindiğiniz bir hafta sonu geçirmenizi dilerim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.